Evet. Herkese merhabalar sevgili dostlar. Şimdi bugün yine bir şantiye ziyaretinde bulunduk. Biraz geç geldik ama döşeme kısmına yetiştim diyebilirim. Şimdi bugünkü videomuzun konusu kilit taşı döşeme. Bu taş nasıl döşeniyor onu göstereceğim. Basit bir uygulama ama e, en azından görmüş olursunuz. Birkaç bilgi vereyim, sonra döşemeye geçelim. Öncelikle arkadaşlar, bu taşın altında, kilit taşının altında bir zeminimiz var biliyorsunuz. Dolgumuz var, yani toprağımız var. O toprağı bu işçiliği, bu uygulamayı yapmadan önce iyi sıkıştırmanız lazım. Öncelikle bunu çok iyi bilmemiz lazım. Buna dikkat etmemiz lazım. <clears throat> Siz eğer o zemini iyi sıkıştırmazsanız ve o zeminin üzerine beton atmazsanız ne uygularsanız uygulayın çökme yaşayabilirsiniz. Bakın, yaşarsınız demiyorum ama yaşayabilme ihtimaliniz var. O yüzden o zemini iyi sıkıştırın. Gerekirse silindirle yapabiliyorsanız iyice sıkıştırın. Onu yaptıktan sonra da üstüne yapacağınız uygulama sağlıklı olacaktır. Geçelim bu taşın, tozun serilmesine. Bu kilit taşların altına zemine göre bir alt malzeme geliyor. Zemin betonsa genelde kum kullanıyorlar veya taş tozu. Fakat eğer zemininiz beton değil topraksa genellikle yapılan ya stabilizedir ya da bu şekilde kromittir. Buna kromit diyorlar. Kromit taşının elenmesiyle, ufalanmasıyla oluşan bir malzeme. Bu şekilde oluyor, rengi falan zaten kendini gösteriyor. Bu biraz dişli olduğu için çökme yapmıyor arkadaşlar. Suyu da tutmuyor bu malzeme. Güzel bir malzeme. Genellikle bu tercih ediliyor. Toprak dolgunun üzerine. Bunu seriyorlar. Boşlukları dolduruyorlar. Tesviyesini yapıyorlar. Tesviyesini yaparken tabii mastarla güzelce böyle toprağa yayıyorlar bu malzemeyi. Daha sonra da en son ip çekiyorlar. Mesela şuradan adam tutuyor. Belli bir kot alıyor. Veya üstünü döşüyor biraz. Buradan oraya karşıya ipini çekiyor ve o ipe göre döşüyor. Sistem bu şekilde ilerliyor. Olay bu yani bunun. Çok teferruatlı bir iş yok. Tabi dediğim gibi benim kendi işim de değil bu. Başkasının işi. Ne maksat size bir uygulama gösterebilmek.
Şimdi isterseniz gelin taş nasıl döşeniyor ona bir bakalım. Burası bitmiş oldu. Son hali görüldüğü üzere.
Size bir şey daha göstermek istiyorum. Şimdi şu gördüğünüz logarlar biraz düşük kalmış taştan. Bilezikler de bazen yüksek kaçıyor. Yani beşlik bilezik koyuyorsun, yüksek kaçıyor. Koymuyorsun, alçak kalıyor. Öyle durumlarda böyle harç yapıyorlar arkadaşlar. Bu taşı döşeyen vatandaşlar. Bu harçtan yükseltme işlemini gerçekleştiriyorlar. Böylelikle kapaklar buraya sıfır oluyor. Onda nasıl yapıyorlar? Genelde kalıbı var bunun da. Burada şöyle yapmışlar. Şu gördüğünüz lastiği, şu gördüğünüz lastiği onun içine koyuyorlar. Etrafını harçlıyorlar. Olay bundan ibaret. Normalde kalıpları var bunların. Kasnak şeklinde. Ama bu vatandaşlar burada böyle yapmış. Yani pratik bir çözüm baktığınız zaman. Evet, kum serme işlemi de gerçekleşiyor. Ya bu uygulamanın maksadı da şu derzleri doldurmak. Şu aradaki derzler kapansın diye kum seriyorlar. Amaç o yani. Şimdilik bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Dediğim gibi burası bana ait bir inşaat değil. İnşallah kendi inşaatımızda böyle bir uygulama yaparsak tüm detaylarını paylaşacağım. Tabii bizim işçiliğimiz daha farklı olacak illaki. Ee, yani kendi işim olmadığı için işçiliklere çok bir şey demek istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Herkese saygılar, selamlar. Hoşça kalın.